Samsun Ticaret Sanayi Odası Eğitim Vakfı ve Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı arasında imzalanan Dijital Pazarlama Yolculuğu, KOBİ'ler ve Gençler için Dijital Beceri Geliştirme Projesi protokolü kapsamında 15 KOBİ temsilcisiyle dijitalleşme konusunda kendisini geliştirip istihdama dahil olmak isteyen 10 işsiz gence dijital pazarlama eğitimi verilecek. Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın 2023 yılı katma değerli üretim ve ihracatın geliştirilmesine yönelik teknik destek programı kapsamında Samsun Ticaret ve Sanayi Odası Eğitim Vakfı'yla Dijital Pazarlama Yolculuğu KOBİ'ler ve Gençler için Dijital Beceri Geliştirme Projesi protokolü imzalandı. Protokolü Samsun Ticaret Sanayi Odası adına Yönetim Kurulu Başkanı Salih Zeki Murzioğlu, Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı adına ise Genel Sekreter İbrahim Ethem Şahin imzaladı.